Herkese selam, hoş geldin. Bugün bir paylaşım yapacağım. Yani bugün özellikle paylaşım için açtım videomu ve bu paylaşım aslında yılların birikiminin bir paylaşımı olacak arkadaşlar. Neden? Ben bilirim ki bana gelenlerin bendeki enerjinin bana yansıttıklarını, ben bilirim ki yaşadıklarımın bana bir katkısını, ben bilirim ki benim gördüğümün benden bana yansıyanı, eğer varsa orada bir çamurluk, içeriye geçerek içeriği düzeltirim. Ve benim hayat mottom budur. Yargıdan çıkmalısın, insanca yaşamayı öğrenmelisin, İnsan olmayı becerebilip orada çok büyük bir işlere kalkışmadan sakin bir yolu alabilmeyi öğrenmelisin. Hani biz o çok tutunduğumuz acılar, çok tutunduğumuz ben buyum ama ben buyum, ya benim acım var, benim şu fazlam ya da benim şu eksiğim var. Biz bir şeylerle hayata tutunduğumuz için, bir şeyleri kendimizi etiketleyip kendimizi orada onlarla var ettiğimiz için Zeynep eşittir şu kimlik. Zeynep, sakin Zeynep. İşte bu bunun bir marka, yani bir etiketi olmuş oluyor. Tarot da yapsak, ikiz alev videoları da çeksem, her ne videosu yayını yapmış olursam olayım hep bahsettiğim şey yargıdan çıkmaktır arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum? Şurada aslında bunun için de teşekkür ediyorum. Neden biliyor musunuz? Tarot'un büyütmem gerektiğini öğretti bana. Tarotu çok almadığımı öğretti bana. Ben tarotun hiç reklamını yapmıyorum. Tarotu hiç markalaştırmıyorum ki benim tarotum benim, yani bakın benim diyorum. Burada egoya ve kibre girmiyorum. Çünkü buradaki benim yaptığım tarot çok başka tarot. Yazın bunun altına. Alanlar yazsın. Ben senden bunu dinledim. Sonra bu yola girdim. Buradan saptım. Sen beni yoldan çıkardın. Çok yanlış oldu. Yazabilirler. Bakın yaptığımız ve yaptırdıklarım, yürüdüğümüz yolculuktaki arkadaşlarım benim mottomu bilir. Ve bu yayın aslında bir açıklama yayını değil, bir faydaya hizmet yayını. Şimdi arkadaşımız en sonki İkiz Alev videosunun altına yaptığı yorumda demiş ki tarot şeytani sistemin okuma yoludur. Arkadaşım ama öyle bir farkındalığını yazmış, böyle sayfa sayfa, ben çok uzun okuyamadığım halde hepsini oturdum tek tek okudum. Sayfa sayfa yazmış, satır satır böyle ve altına demiş ki o kadar çok kendinizi kandırıyorsunuz ki tarot bir faldır ve keskin cümlelerle Buhari, Müslim, ayet, hadis, her türlü bilgiyi koymuş oraya ve koyduğu bilgiler üzerine de yorum yapmış. Böyle deniyor, böyle.
Şimdi birincisi hepimiz Müslümanlığımızı kendimiz biliyoruz. Bu bir. Herkes de kendine Müslüman zaten. İkincisi, bu kanal benim evim. Bu kanal benim alanım. Şimdi burada ben soyunup dans da edebilirim. Soyunup istediğim şeyi de yapabilirim. Benim alanım. Ben yapıyorum. Burası bana aitse ve burada sen benim evime gelerek buradaki şimdi o arkadaşa karşılığında yazdığım mesajlar şuydu. Yargıdan çıkınız. Çünkü müthiş bir keskin cümlelerle böyle bir yargı alanında ve çok enteresan izlediği videonun farkındalığını ve faydasını bana yazıyor orada. Altına da tarotu sevdirmeye çalışmayın diyor. Pardon, pardon sen kimsin? Yani burada var ya, gerçekten had bilmek çok önemli. Tekrar tekrar vurgulamamız gereken şey bu. Zaten bu tarz insanların alanıma girmeye çalışıp yanlış yapıyorsun, çirkin yapıyorsun, Allah'ın dediğinin dışında hareket ediyorsun gibi. Bu yolculuğum zaten vardı benim. Yani benim ailemden getirdiğim bir yolculuğum zaten vardı ve ben tarikattan çıkmış olarak, çarşaf, ferace, türbandan çıkmış biri olarak ben onun demek istediklerini zaten anlıyorum. Burada sadece şunu anlıyorum. Tarotu yeterince övmedin dedi bana. Onun enerjisi buydu. Bana alt metnindeki sözü, yaptığın işi mükemmel yapıyorsun. Yaptığın mükemmelliği anlat. Kendini övmeyi bil. Kendini ya gerek yok ya bu tevazuya girme. Anlattığı alt metne o arkadaşım buydu ve özellikle bunlar böyle psikolog oluyorlar, psikiyatrist, <laughs> rehabilitasyon çalışanları ya da işte merkez sahipleri, fizyoterapist gibi gibi böyle bir alana sahip olan ve orayı yöneten oranın bilirkişi insanları oluyorlar. Tamam, hepinize saygım zaten var. Tıpkı şu an diğer tarot yapan arkadaşlara saygım olduğu gibi. Şimdi herkese saygı duymak zorundayız arkadaşlar. Bakın, saygı duymak zorundayız. Eğer saygı duymayıp orada bu da nasıl bir şey ya diye orada sen o bakışını geliştirdiğin zaman bir kere sen zaten teklikten çıktın, ikiliye düştün, bitti. Oradaki bakış açın senin o alana karmanı yaratman demek. Şimdi o arkadaşıma ben teşekkür ediyorum. Çünkü bana tarotun varlığını tekrardan hatırlattığı için. Tarotun bana katkısını ve benden insanlara taşan katkısını anlattığı için. Yani bakın, bütün videolarımda beni çok yakından takip eden arkadaşlarım da çok iyi bilir.
Eril dişil, ikiz alev ilişkiler vesaire, gecenin mesajı, günün mesajı, bütün yayınlarımda, videolarımda hep yargıdan çıkılması gerektiğini anlatırım. Hep burada sevgiyle yaklaşın. Her şey sevgisizlikten kaynaklanıyor. Acıların temeli, cart curt bir sürü o çocukluk yaraları. Yani bir tarotçunun nerede duyabilirsiniz? Mutlaka vardır. Ama böyle bir tarot yok arkadaşlar. Bu gurur, kibir değil, ego değil bu. Bu benim kendime vermem gereken değeri veremiyor oluşum imiş. Bunu fark ettirdi bana bu arkadaş. Ve ben şunu da talep etmiyorum. Siz benim kanalımda işte bu güzel farkındalık videolarını izleyeceksiniz. Bazı kesim arkadaşlarım var çok bakış açıları net olan, keskin olan, böyle dar olan arkadaşlarım, yeni yeni katılan arkadaşlarım. Fakat şunu yapmayın. Yani tarot izlemeyin, tarota bakmayın. Tarotu bakın asla bakın demem zaten. Sadece beğeni talep ederim yayınların başında ve o da çok normal olan bir şey. Onun dışında gönlünüze hitap etmiyorsa burayı da izlemeden geçin. Buraya da takılmayın. Talep ettiğim şey ve ben ölünceye kadar da benim dilimden dökülecek şey yargısız bir hayattır. Zeynep geçmiş hayatlarında kim bilir ne haltlar karıştırdıysam yani bu hayatta temiz bir gireceksin o alana, o alandan sen anlatacaksın yargısızlığı. Yargısızlığı anlatan kişi hayatında en büyük yargıyı yapmış olan kişidir. Bir kişi bir şeyi anlatırken onun en alasını yapmış bir kişidir arkadaşlar. Yani burada bir şeyleri anlatıyorsam bazen bilgi olarak belki geliyor size ama emin olun kalbiniz hissediyor, biliyorsunuz ve yaşanan bir şeyi benim aktarıyor olmam sizde bir tarot dinliyorsunuz ya da 3 dakikalık bir video, 5 dakikalık bir video ama size o akıyor değil mi? Zeynep'in kaşı gözü için değil işte. Zeynep'in sesi vesairesi gibi gibi şeyler için değil. Sadece orada sizi burada tutan bir acınız var ve bir çözüm arayışınız var ve bunu Zeynep çok iyi bilir. Ve burada ne yapılabilir? Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan konuşmak ya da o konuya dair bir şeyi dinlemek bile sizi şifalandırır. Bireysel seans alanlar çok iyi bilirler. Buraya da yazabilirler. Her tarot açılımımız bizim çok başka geçer arkadaşlar. Yani ben tarottan emin olun yani Eğer bunu böyle sırf para için yapıyor olsam neler yaparım neler. Bir kere bana gelen arkadaşlarım, yarın da geleyim mi Zeynep Hanım? Ya o kadar çok aç ki, o kadar çok çözülmek istiyor ki. 2 hafta sonra geleyim mi? Ne zaman geleyim? Bir hafta sonra gelsem uygun mu? Hep söylediğim şey şudur. Kalbin en doğrusunu bilir ve o kişi gider gelmez. Bak, o kişi gider ve gelmez. Çünkü kalbi onu doğru yerde her zaman tutar. Yani <clears throat> o hastalıklı düşüncesinden ayrılır. Hep benimledir zaten. Hep birlikteyiz. Birlikte yürüyoruz zaten. Ama o bir panik atak sürecim olmuştu. Ve oradaki o sancılı durum gibi sürekli almak istiyorum. Sürekli hiçbir şey olmasa konuşalım. Sadece konuşmak istiyorum. Ve Zeynep burada yargıyı bırakın diyorsa, Zeynep burada yarın geleceğin gözüne ve arkasına bakmıyorsa, şundan eminim, yani beni izleyenlerin bilincinin zaten böyle şu anki tarot izleyenlerin bilincine olmadığından eminim. Çünkü yoksa benim dediğim havada kalır ve siz izlemezsiniz. Yorum dahi yapmazsınız siz. Buradaki konu arkadaşlar sizin farkındalığınız. Yani ben o arkadaşın şu dediğini anlayabilirim. Bu nasıl bir tarot ya? Ben bununla çok karşılaşıyorum. Bu nasıl bir tarot? Böyle bir tarot ben görmedim. Ben de görmedim. Çünkü ben aldığım eğitim o değildi. Ben eğitimi böyle almadım. Ve benim vereceğim eğitim de benim aldığım eğitim gibi olmayacak. Çünkü tarot o değil. O değil tarot. Tarot çok başka bir bilinçaltı okuması, enerji okuması. Ama sizin orada oraya kattığınız yorum o kadar çok önemli ki. O yüzden diyorum ki kimseye tarot baktırmayın. Çok seçici olun. Kimseye rüya anlatmayın. Fal baktırmayın zaten. Ama hani oluyor belki, olmuştur belki. Sadece bilinçli olun, farkındalıklı olun burada. Ve özellikle hani tarot baktırmayı bırakın. Instagram üzerinde geliyor ya akışta, çok bana da eskiden çok denk geliyordu. İşte jazz, niyet okumaları, reiki eğitimleriyle ilgili sayfalar. Evet yazın, his yükleyelim. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Yani sizin alanınıza giriş yapmış oluyor. Ben bilmiyorum ki o kişi benim bana bıraktığı etkiyi bilmiyorum ki. O kişide ne var bilmiyorum ki. O kişi kendini iyileştirmediyse bana bırakacağı etki korku. Ve ben korkuyla tetikleneceğim hep. Korkulu rüyalar göreceğim hep. Ekmeğin üstüne basmış gibi, çişin üstünden geçmiş gibi bir sürü bir şeyler uğrayacak bana. Bakın bunların hepsi, bu varlıkların hepsi yanlış ilişkilerin içindeki cümleler. Bendeki bana İnancıma katkısı. Ben orada ona inandım ya, o bir kelimeyi, bir rüyamı anlattım diyelim ki misal. O anlattığım rüyadan bana dedi ki sen aldatılacaksın. Ki falı geçtim yani. Hani burada en temizi <laughs> yani en temizi hiç kimseyle görüşmemeniz de bu mümkün değil. Sadece eleyin ve mantık süzgecinden her zaman geçirin. Ve bütün yayınlarımda da söylerim. Zeynep bunu söylüyorsa bu doğru değil. Bu benim için doğru mu? Bu bana doğruyu anlatıyor mu? Ben oraya bakacağım. O bana doğru değilse ben onu kabul edemem. Diyorum ya, ben aldığım tarot eğitimi benim için bir şey ifade etmiyordu. Ben bilgi olarak aldım ama benim vereceğim eğitim çok başka bir eğitim olacak. Tasavvufi bir eğitim olacak. Sen o tarot eğitiminde kendini anlayacaksın. Şimdi o arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Neden? Zeynep tarotu anlatmıyordu. Sistem dedi ki tarotu anlatma gereken zamandasın. Tarotu şimdi anlatacaksın Zeynep'ciğim. Çünkü sen herkes gibi bakmıyorsun ve sen en çok alkışı hak ediyorsun. Ve sen normalin dışında özgün bir iş yapıyorsun. O yüzden çok böyle övgüye, yani özgünlük demek yaratıcı olmak demek, simyacı olmak demek. O yüzden o özgünlüğü bulmak demek kolay bir şey değil. Herkes eğitim alır, siz başka bir şey katarsınız, başka bir şekilde bir şey ortaya çıkartırsınız. O sizdir, Zeynepçe bir şey. O yüzden bugünkü arkadaşıma çok teşekkür ederim. Yani birçok farkındalıklı çok teşekkür etmiş. Bana bunu kazandırdınız, şunu yaptınız, bunu ettiniz, bunları yazmış yazmış ve arkasına yaptığı yargılayıcı keskin cümleleri beni çok irite etti. Ve ben zaten geçmişim oradan geliyor. Zaten ben onu anlayabiliyorum. Ama benim anlatmak istediğim şey arkadaşlar, burası benim alanımsa yargısız olun. Yargı yaptığınız zaman ya kimseye bir şeyi öğretemezsiniz bakın. Kimseye bir şeyi bak bu böyle diye öğretemezsiniz. Ben sana soruyorsam bana öğretirsin. Bu çok başka bir şey. Ve haddimizi bilmek. Ya bir çocuğuna bile sen ebeveynken bak yavrum burası böyle böyle diye öğretmeye kalktığında bile sen her zaman öğrenen olacaksın. Öğreten değil. O çocuk sana öğretecek. O çocuk senin öğretmenin. Ve sen ondan öğreneceksin her zaman. Sen onu öğretmeye kalkıp öğüt vermeye, akıl vermeye kalktığında biz oradan geçtik ya o yolları biz geçtik bak o yolda şöyle yürünür diye öğretmeye kalktığında Sen öğrenen olursun, Allah seni düşürür. Ve bak der, o iş öyle değil, o iş böyle. Ağzını tutmak çok önemli. Gözlerini tutmak çok önemli. Harama bakmamak ve ilk ayette nedir arkadaşlar? Türban konusundaki tesettür konusunda erkeklerin göz kapaklarıdır. O asıl emir gelmeden önceki ayet erkeklere gelmiştir. Nur suresiydi ben yanlış hatırlamıyorsam. O 30'lardaki olan bir, işte o arada olan bir, tam hatırlayamıyorum şu an. Önce erkeklere anlatır bunu. Allah erkekleri uyarır. Göz kapaklarınızı harama kapatın diye böyle bir ayet vardır. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın tarot kanalında ayet dinliyorsunuz. <laughs> O yüzden çok komik yani. Gerçekten çok komik. Hayat çok komik. Hayatın içindekiler çok komik. Hayat gerçekten çok büyük bir hologram. Bunu anladığımız zaman tarot bize hizmet eder. Yani şu kart bana arkadaşlar, şu kart bana ne yapabilir? Ben izin verdiğim zaman bu bana zarar verir. Aa, bu telefon da bana zarar verir. Bakın şimdi siz elinize aldığınız bir şeyi, sizinle olan bir şeyi faydanıza kullanırsanız size hizmet eder. <clears throat> Ki insan olmak demek bu demek, değil mi? Sizin hayatınızda alanınıza giren her şey siz kar ve fayda olarak kullandığınızda size öyle gelir. Ama siz bunu fitne, fesat, yargı ve çirkin düşük alanlarda kullanmaya başladığınızda bu kalemi ben başka şeyler de çizebilirim, değil mi? Yani çok güzel muskalar da yapılır. Ama işte burada ne yaptığınız önemli. O arkadaşıma çok teşekkür ederim. Fizyoterapist bir arkadaşımı sanıyorum. Çok da güzel arkadaşlarımız geliyor. Çok bilgili ve kendilerini çok her yerde açamayan arkadaşlarım. Hepsi bende. Fakat şu benim tabii ki çok önemli sözümdür, ricamdır ve benim mottomdur. Yargısız hayat. Yargısız hayat. Yani siz kimseye bir şeyi anlatamazsınız, öğretemezsiniz. Nasihat ya da din anlamında ne veriliyordu? Din anlamında tebliğ etmek. Tebliğ edemezsiniz. Yaşarsınız, o yaşadıklarınızla tebliğiniz olur arkadaşlar. Kendinize öğretin ve kendinize bakın. Tıpkı benim kendime baktığım gibi. Başka anlatmam gereken bir şey yok. <clears throat> Varlığınıza çok teşekkür ederim. Yanımda olan, var olan arkadaşlarıma böyle kalplerinden sarılıyorum. Ve ben bir hafta önce çok sevdiğim bir yakınımı kaybettiğim zaman vardı. O zaman daha haber gelmedi bana. Daha ben bilmiyorum. Normal günün akışındayım. Bana öyle bir mesaj geliyor ki Zeynep Hanımcığım seni rüyamda gördüm. Ay, Zeynep Hanımcığım sizi hissettim şu anda, işte siz geldiniz aklıma. Kaç kişi rüyasında gördü falan böyle. İyi misiniz, her şey yolunda mı? Burası kolektif bir alan. Bakın kolektif bir alanda ben sizi hissediyorum. Nasıl hissediyorum? Öyle siz de beni hissediyorsunuz. Benim o enerji dalgasında olanlar benimle aynı, birlikte bir his alanı var çünkü burada. Kolektif işte bu demek. Çok şükür. Yani çok şükür, sayısız şükür Rabbime bana bu alanı açtığı için ve bu alanın içinde bana tat ve neşe verdiği için şükürler olsun. Ben de sizin varlığınıza çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.